Çocuklarda dil gelişimi çocuk doğduğundan itibaren anne babasına verdiği tepkiyle aslında başlar. Anne babanın yönlendirmesi, yönergeleriyle çocuğun dil gelişimi gelişir. Bu becerinin gelişmesi için zengin ortamların oluşması çocuk için avantaja dönüşür. Annenin eğitim, babanın eğitim durumu çocuğun dil gelişimine önemli etkenlerden birisidir. Hatta annenin eğitim durumunun daha fazla etkili olduğuna dair araştırmalar da mevcuttur. E, tabii çocuğun dil gelişimi için e, çocukla doğru iletişimi kurmak, doğru telaffuzları kullanmak çocuk için avantaja dönüşebilir. E, bunun yanında çocuğun çok fazla özellikle e, olumsuzluklara ya da işte ekrana maruz kalması, televizyon seyretmeye e, çok fazla zaman ayırması dil, dil gelişiminde bazı aksaklıklara neden olabilmektedir. E, bunun sebebi de çocuğun e, televizyon seyrederken ya da e, bir şeye, bir videoyu seyrederken pasif durumda olması, sadece dinleyer durumda olması. Tabii dinlemek de e, dil gelişimi için önemli bir faktörken çok fazla bu e, ekrana maruz kalmak e, çocuğun dil gelişimini de aksatabilmektedir. E, bunun için e, telaffuzu iyi olan radyo kanallarının çocukların dinlemesi e, ve bu süreçte de farklı işlerle, farklı e, konularla ilgilenmesi çocuklar için e, avantaja dönüşebilir. E, tabii burada dil gelişimi için çocuğun seyrettiği şeylerin de, içeriklerin de önemli olduğunu göz ardı etmemek gerekiyor. E, çocuğun yaşına uygun olmayan, e, ne kadar dil becerisi gelişmiş şeyler olursa olsun çocuğun ruh sağlığına uygun olmayan şeylerin çocukların seyretmemesi gerekir. E, ülkemizde bu konuda e, T R T Çocuğun avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bir önceki nesillere göre daha avantajlı bir durum. Çünkü bu çocukların e, şu anda bu e, kanalı seyretme imkanları var. E, bu doğrultuda dil gelişiminde gelişebileceğini söyleyebiliriz. Yani e, tabii okuma da e, dil gelişimi için çok önem arz etmektedir. Çünkü dil dediğiniz şey kelimelerden oluşur. Yani dili doğru telaffuz etmenin yanında hangi kelimeleri doğru kullanacağınız da dil gelişiminin göstergelerinden bir tanesidir. E, dil gelişiminde kelime zengini, kelime hazinesinin zenginleşmesi çocukların kitap okumasıyla olur. Peki bu kitap okumayı nasıl yapabiliriz? E, çocuklarınızın e, karakterlerine göre bazıları zamana göre işte günde bir saat, bazıları da günde on sayfa şeklinde çocuklar kitap okuma becerisini geliştirebilirler. Ancak bazı durumlara dikkat etmesi gerekiyor anne babaların. Özellikle çocukların kitap okurken zamana bağlı olarak günde yarım saat ya da bir saat kitap okurken hayallere dalma ihtimalinin fazla olduğunu göz ardı etmemek gerekiyor. Bu doğrultuda e, Zamana bağlı olmadan ziyade işte belli sayfalarda çocuğun kitap okuması, çocuğun kitabı okuduktan sonra anne babanın, bakın çok önemli, okuma yazma bilsin ya da bilmesin, çocuğun an, okuduğu şeyi anlatmasını istemesi çocuğun dil gelişimini e, önemli şekilde geliştirecektir. Ben bu konuda e, rahmetli annemi çok e, şey iyilikle e, yad ediyorum. E, çok okuma yazma konusunda bilgisi olmasa da benim ders çalıştığım derslerin her şeyi dinlemeye razı olup dinlediği için dil gelişimim için çok büyük bir katkı sağladığını düşünüyorum. O yüzden çocuğunuz bir kitap mı okudu? Okuduğu kitabı anlatmasını e, isteyebilirsiniz. Kendi kelimeleriyle anlatsın. Belli bir zaman sonra e, bunu e, gözlemlediğinizde on kitap sonra kitabın cümlelerini kurmaya başladığını ve bunun da çok güzel bir dil gelişimi olduğunu görebiliriz. Tabii burada anne babaların çocukların küçük yaşlardan itibaren okuma yazma bilmediği zamanlarda kitap okumaları temelde e, ciddi gelişmelere sağlayacaktır. Yani e, anne babaları küçük yaşlarda kitap okuyan çocuklarla kitap okumayan çocukların dil becerileri, kelime kullanma, özellikle üniversite sınavlarında soru e, çözme becerilerinde dahi e, küçük yaşlarda kitap okuyan çocukların avantajlı olduğunu görüyoruz. Yani küçük yaşlarda bir çocuğa kitap okumak için çok büyük bir okuma hızınızın olmasına gerek yok. Belli bir zaman sonra e, bu ilerlemenin çocuk için çok çok önemli olduğunu e, görürüz.